Alo.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyorum?
Köksal Top efendim. İyi akşamlar Mehmet Ali Bey. <laughs>
Kim efendim?
Köksal Top.
Top mu?
Evet efendim.
Kamera şakası mı?
Hayır efendim, ciddi. Seni de çok seviyorum Mehmet Ali Bey.
Soyadınız? Allah razı olsun. Ben de soyadınızı çok sevdim.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Ali Bey. Üç aydır arıyorum anca düşürebildim sizi.
Anladım. Kaç yıllık top e, bu aileden gelen?
kırk yedi yıldır efendim.
kırk yedi yıldır kırk, kırk yedi,
kırk yedi yıldır. Babadan kalma, babamı mahkemeye verecektim ama rahmetli oldu.
kırk yedi yıldır Köksal Topsunuz yani.
Evet efendim, topum. <laughs>
Selamun aleyküm. Meslek ne meslek? Ay, ay adamın soyadına bak, ben bir de meslek soruyorum.
Serbest. <laughs>
Meslek ne?
Serbest çalışıyorum Mehmet Ali Bey. Ve Mehmet Ali Bey, istikametim Topkapı Maltepe Küçükçekmece.
Bir dakika. Bir dakika, serbest top mu bu? Nasıl bir...
Evet, serbest meslek. <laughs>
<laughs> Evli misiniz?
yirmi altı yıldır evliyim efendim.
Eşinizin adı da dolayısıyla Top mu?
Evet efendim, Top.
<laughs> Peki nerede oturuyorsunuz?
Küçükçekmece'deyim efendim.
Yani doğma büyüme mi?
E, doğma büyüme sayılır Mehmet Ali Bey.
E, çoluk çocuk?
E, bir kızım var, bir oğlum var, ellerinden öper.
Küçük toplar he?
Evet, küçük toplar efendim.
<laughs> Allah, Allah onlara ömür versin inşallah.
Ve sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun Mehmet Ali Bey.
Siz devamlı izliyor musunuz bizi?
İzlemez miyiz efendim? Çoluk çocuk hep izliyoruz sizi.
Allah Allah. Kan çekiyor demek ki.
Efendim?
Diyorum ki kan çekiyor.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ay bana da nereden denk gelir bilmiyorum.
<laughs>
Seçmece.
Sana bazen... Bir tane de geçen gün çıktı Ahmet Kalınbacak. Evet. Allah'ım yarabbim. Köksal Bey ne istiyorsunuz? Ne?
Mehmet Ali Bey, ne istiyorum biliyor musunuz?
Laptop vereyim size. Laptop. Laptop.
Mehmet Ali Bey,
Efendim.
e, kızım e, liseye gidiyor, giyim üretim okuyor. Bir dikiş makinesiyle bir laptop istiyorum efendim.
Tamam. Sizin köpeğiniz olsun laptop.
Rica ederim efendim.
Ee, bir sessiz harf rica edeyim Köksal Bey. Kök.
Lüleburgaz'ın L'si.
<laughs> Lüleburgaz'ın K'si bir tane. Evet. Kızınıza bir dikiş makinesi, oğlunuza bir cep telefonu, Köksal Top'a da bir laptop.